Neler oldu? Gol.
Gol verdiler.
Nereden çıktı? Önce bir golü görelim. Acele etmeyin.
yirmi üç mü?
Gol line'ı ver bana. Tamam. Şimdi burada bir offside'ımsı bir şey olabilir.
Gol için.
Vurdur. Dur. İlk vuruş anına gel. Offside var mı? Sırayla bakıyoruz. Bülent sen de bak.
Bakıyorum.
Bakıyor.
İtiraz var bu arada.
Burada offside yok. Attır. Gel şimdi gol line'a. Tamam, oynat.
Burada offside olmaz zaten.
Yok.
Hey, he's, he's checking.
Burada da yok. Burada iki tane adam var.
İki kişi var.
Oyunda mı değil miydi top bu?
Vuruş anı.
Topa kim vuruyor?
Oyundaydı, oyundaydı.
Şu vuruyor. Kontrol ediyoruz.
Abi dokuz numaranın bir müdahalesi var, şeye var değil mi?
Devam.
Erkan.
dokuz numara geliyor oradan.
Evet.
O adam offside mi değil mi?
Oradaki faul.
Ona bakacağız önce.
Mücadeleye giriyor mu?
Yok, girmiyor.
Girmiyor. Sonra bir dahasına gel. Oynat. Dur.
Etkiliyor mu şu
Bakıyor şey.
Şu Nelson'a giriyor.
şeyi? Nelson'a geliyor mu?
Tamam.
Mü- Teması var mı abi?
Kontrol ediyorum abi. Pis pozisyon. Tamam.
Var.
Kaleciden sekiyor. Tamam. Ettir.
Ya aynı. I know everything about myself.
Şu, şu. Dur.
Buradan değil de en kolay
Tamam. Bu vurduğu anda bir dakika. Birinci adam, ikinci adam, son adamın en son uzvu bu. Bu da burada. Bu offside değil mi?
bu daha ileride. Evet, daha ileride oluyor. Kale çizgisine daha yakın.
Erkan, bekle.
İlk pozisyonda Nelson'un bir müdahalesi de var şeye.
Tamam.
Şimdi şu offside değil mi? Vurduğu anda şu adam Nelson'un şu ayağını bana bir göster.
He did. No.
Bunu bir çizelim.
Ama Nelson zaten en çizgide kabul etmeyeceğim abi.
Hayır, en son uzvu bu. Getir, öbür açıya gel. Tamam. Vurduğu anda e, ka- bak en son uzvu Nelson, şu adam
Kontrol ediyoruz.
Bilmiyorum şey ya.
offside.
Yok, kontrol ediyoruz da bilmiyorum.
Attır topu. Bu yorumluk.
Topa teması yok değil mi abi? Yorumluk diyorsun.
Yok, oynat. Erkan.
Öyle. Heh.
Öncesini de gösterelim ona.
Şimdi pozisyonda potansiyel offside incelemesi için seni incelemeye davet ediyorum.
İki tane.
Offside, offside için inceleme.
Bunu izleteceğiz. Heh. Heh. Burada çizebilecek miyiz?
Bilmiyorum abi.
Bu birinci adam, ikinci adamın en son uzvu bu. Bu adamın da en son uzvu bu. Şimdi bu
Abi öncesini de izletebiliriz.
Evet abi görüyorum.
saygın, saygın sen.
Önündeki kırmızılı mı?
Kırmızılı Nelson'a müdahale ediyor. Birinci adam kalecinin ayağı, Nelson'un ayağı ama topa
Görüyorum. Tamam.
Şu adamın da ayağı var.
dokunmuyor.
Şu adamın da ayağı var.
Topu, topa dokunmuyor.
Tamam abi çok net.
Bir.
Çok net.
İkinci adam kim?
Bu.
Evet.
Sizin fikriniz de bunun yönünde değil mi? Bence çok net.
Abi ilk ilk, ilk
Oynatıyorum, oynat.
Değil mi?
pozisyonu da göster gösterir misin onu abi?
Oynat abi.
Topa dokunmuyor ama Nelson'ı itiyor.
Tamam abi, temas.
Ö- öncesinde de aya- yat.
Te- teması var. Aynen. Öncesinde de teması var.
Şimdi bir dakika.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bir açı daha var.
Aa, kaç numara o? Ha, Robin değil mi?
sekiz numara.
Robin Yalçın. Robin Yalçın Nelson'a temas ediyor.
Bir offside kamerasını ver.
Doğru mu söylüyorum? Evet. Bu adam offside pozisyonunda değil mi?
Şimdi bak, bir, birinci adam kaleci, ikinci adamın en son uzvu Nelson diye düşünüyoruz.
Evet. Evet. Tamam, anlaşıldı.
Sa Sa Sacha Bo Sacha
Tamam.
Sacha Boey
Sacha Boey'i alıyor muyuz burada sence?
Ayağı, Sacha Boey'un ayağını gördünüz mü?
Öncesini de gösteriyorum. Yatabare'nin de gösteriyorum.
öncesinde Yatabare'nin de müdahalesi
Bak bir.
Hey hey.
var.
Heh.
Bak bak Yatabare'yi göster abi.
Burada da var bir. Şimdi bak, kurtarıyor.
Eğer çek.
Vurdu an Yatabare şu an offside, tamam mı?
Diğer diğer açıdan.
Burada da bir mücadeleye giriyor. Oynat. Oynat bak. Yatabare Nelson'a müdahalesi var.
yirmi beş numaraya.
yirmi beş numaraya. Devamında da bu pozisyon var.
Abi.
Şimdi diğer açıdan gösterebilir mi abi?
Bir dakika şimdi. Burada offside var mı? Bana onu söyleyin. Adam offside'da mı şu vurduğu anda?
Göstersene abi.
Ayakları göremiyoruz şu anda, tamam mı?
Diğer açıdan görebiliyor musun abi?
Birinci adam kaleci, ikinci adam Nelson.
Ama pozisyonda offside yok galiba.
Nelson'un omzunu çizgide kabul ediyoruz, offside. Evet.
Bakıyor.
Nelson
Offside var mı yok mu burada? Ha. İki adam da çizgide.
Nelson ikinci adam.
Offside'ı kontrol ediyor.
Nelson'un om...
Var mı yok mu diye.
Ama şu adamın da
Tamam.
Müdahalesi.
izi var. Sen
Bu adam
Tamam.
ilk pozisyona da ilk pozisyon daha net abi.
İlk pozisyonda da Yatabare Nelson'la mücadeleye
Özgüç abi.
Müdahale ediyor.
giriyor.
Onu göster abi.
Keremciğim bak. Sen burada offside var mı?
Oynat.
Bana onu söyle. O zaman zaten adamı etkiliyor.
Var.
Ben onu...
Var. Var.
Var mı?
Ne Nelson ikinci adam, ona etki ediyor.
Tamam.
Birinci adam bu. Tamam mı? İkinci adamın son uzvu bu.
Tamam.
Yerine git offside.
Abi ilk pozisyon daha net değil mi?
İlkini de gösterdik de.
Offside'ın yerine git.
Tamam.
Kale alanı içinde iki, iki tane mücadeleye giren offside da var.
Bak bu da offside. Bu daha net.
Yani iki pozisyon var.
Erkan hocam. Erkan hocam sonra
Şimdi oynat bunu.
Kale alanı içindeki
kart için gelir misin buraya?
Tamam, geleceğim.
e, Robben yine e, rakibe dokunuyormuş. Temas ediyor.
Bak dur.
You start here, yes.
Offside pozisyonunda. Hayır, offside pozisyonunda.
Beklet hocam, kart için gelir misin buraya?
Şimdi bu birinci adam.
Fernando, wait.
Bu ikinci adam. Niye? Bunun bu uzvu daha geride.
Son şeyde.
Eko nasıl la pozisyon çok mu şey?
Ama bu adam çizgiye daha yakın.
Çok zor.
Bunun ayağı offside olmuyor.
Tamam.
Bülent hocam ben dakikadan koptum şu anda.
Tamam ben de dakika sorun etme.
Sarı kart. Zafer hocam. Geç oraya. Offside'miş valla, baktılar oradan.
Offside hocam.
Yani Yatabare'nin de
Baktılar öyle dedi.
Offside'miş.
müdahalesi var ya abi.
Onunla kaleci içeride.
O daha net gibi.
İlk anda Yatabare'nin Nelson'a mücadeleye girdiği pozisyon da offside.
Onu gösterdik zaten.
O daha net gibi.
Tamam abi.
Onu da gösterdim.
Öbürü offside'sa tamam zaten, doğru.
Ben görmedim. Görmedim.
Geç.
Offside.
Yok, çizecek bir şey yok.
Robin.